Rezan Has Müzesi Aslan Kral etkinliğine hoş geldiniz. İhtiyacımız olanlar yapıştırıcı, bant, pastel boyalar, keçeli kalemler, kurşun kalem, makas, beyaz kağıt, renkli kağıtlar, kağıt tabaklar ve muffin kapları ve bir plastik bardak. Maraş Aslanı'nın çıktısı. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle resimdeki Maraş Aslanı gibi biz de aynısını çizmeye çalışıyoruz. Bu aslan hakkında biraz daha bilgi ediniyoruz. Kurşun kalem ve kağıtla bunu yapabilirsiniz. Evet, şimdi sıra asıl aktivitede. Kağıt tabaklarla aslan yapacağız. Turuncu kağıdımızı ince şeritler halinde kesiyoruz. Bütün şeritleri kestikten sonra onları tabağa yapıştıracağız. Yapıştırıcıyla uçlarını tabağın arkasına yapıştırmaya başlayalım. Ve biraz da elimizle bunları bükerek iyice yele gibi gözükmesini sağlayabiliriz. Bütün bu şeritleri yele gibi etrafında bir tur dönmesini sağlayacağız. Evet, yelemiz hazır. Şimdi aslanın yüzünü çizelim. Pastel boyalar kullanıyorum ama isterseniz keçeli kalemler de kullanabilirsiniz. Gözleri, ağzı, burnu, aslanın hepsini çiziyorum. Ve bıyıklar tabii ki. Kağıt tabaktan aslanımız hazır. Şimdi isterseniz bunu bardak ve muffin kağıdıyla da yapabiliriz. Muffin kağıdını iyice açıp pastel boyalarla turuncuya boyuyorum. Bu aslanın yine yelesi olacak. Biraz aralara sarı ekliyorum. Makasla ince ince kenarlarını kesiyorum. Sonra bantımızı küçük bir parça halinde koparıp bir tur döndürüp yapışkanlı kısmını kağıda ve bardağa yapıştırıyoruz. Sonra bir yuvarlak çiziyorum. Bu sarı büyük yuvarlak aslanın yüzü olacak. Yapışkanla yapıştırıyoruz. Ve aslanımızın suratı hazır. Kırmızı bir küçük üçgenle burnunu yapıyorum. Bundan sonrasında keçeli kalemlerle gözünü ve burnunu çizebilirsiniz.
Şimdi de kollarını yapacağız. Sarı kağıdı iki ince şerit halinde kesiyorum. Turuncudan da iki küçük kare kesiyorum. Bunları birbirine yapıştırıyoruz. Turuncular aslanın patileri olacak. Pençelerini de çizmek için kalemle küçük detayları ekleyebilirsiniz. Bunları sarı büyük yuvarlağın arkasına yapıştırıyoruz. Ve aslanımızın patileri de böylelikle hazır oluyor. Bu şekilde aslan kralımız hazır.